Gazeteciler olarak bu mesajımız sevgili büyüklerimize. Öncelikle sosyal medyada son günlerde sizlere yönelik sarf edilen tüm çirkin sözler için hepinizden özür dileriz.
Ölenlerin hepsi yaşlı. Bu cümle sizi ne kadar yaralıyorsa bizi o kadar yaralıyor ve incitiyor. Korkutmak ve korumak farklı şeyler.
Öncelikle sizi korumamız gerekirken hedef haline getirdiğimiz ve psikolojinizi yıprattığımız için affınıza sığınıyoruz. Evet, evden çıkmayın diyoruz, evde kalın diyoruz ısrarla. Çünkü sizi sizden çok düşünüyoruz.
Sizler doktorların da söylediği üzere risk grubundasınız. Ama unutulmamalıdır ki sizler bu virüsün yayılmasındaki suçlular değilsiniz.
Buradan sesimin ulaştığı bütün büyüklerimize seslenmek istiyorum. Lütfen haberlerdeki korkunç rakamlara bakarak kendinizi kötü hissetmeyin. Hepinizden tek tek rica ediyorum. Lütfen ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek yakınlarınız varsa
Marketten alınacak bir ekmek ihtiyacınız veya herhangi bir pazar, market ihtiyacınız olduğunda.
Lütfen yardım istemekten çekinmeyin. Hepinizden rica ediyoruz. Lütfen evde kalın. Hep beraber daha güzel günlerimiz olsun diye lütfen kendinizi koruyun.